Evet arkadaşlar, nasılsınız? Günaydın, herkese selam. Kilo verme challenge'ının bitmesine çok az kaldı artık, son 3 gün. Bayağı yemekten kıstım. Koşu programı da devam ediyor. 6. haftanın ilk koşusunu yaptım. 5 artı 8 artı 5 olması gerekiyordu ama ilk 5'i ben koşarken uygulama durmuş. Orayı biraz fazla koşmuşum. 8 artı 8 artı 5 gibi koştum. Totalde 21 dakika. Hızım geçen seferkine göre daha iyiydi. Artık zaten yavaş yavaş kendimi zorlamaya başladım. Normalde 160 nabız koşuyordum ama 168 nabız falan koşuyorum böyle. Birazcık daha artık çünkü vücudumu itmek istiyorum daha böyle iyi bir performansa. Hızım artsın, işte ciğer kapasitem genişlesin vesaire uğraşıyorum. Şimdi artık koşu bitti. Soğuma yürüyüşünü de yaptım. Eve dönüyorum. Bu arada bu koşularla ilgili daha çok bilgi almak istiyorsanız Twitter hesabımı takip edebilirsiniz hala etmiyorsanız. Orada her koşuda hem fotoğraf atıyorum hem de nabız analizi, hız analizi gibi şeyler paylaşıyorum. Bir tane thread var. Twitter'ı takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim.
Eve geldim. Hazır yeri gelmişken size bu kilo verme sürecimle ilgili detaylardan da bahsedeyim. Belki benimle beraber kilo vermeye çalışanlar vardır. Belki bu süreci merak edenler vardır. Çünkü ilk başta çok detaylı bir şekilde size gösteriyordum bu süreci. Ama sonra insanlar sıkıldı bayağı. <laughs> Çünkü beni takip eden birçok insan aslında yazılımla ilgili takip ediyor. Bu kilo verme, kalori sayma muhabbetleri, spor muhabbetleri vesaire birazcık sıktı. O yüzden ben bu videoları bayağı seyrelttim. Daha çok yazılım ağırlıklı videolar çekmeye başladım. Şimdi ben hatırlarsanız, hatırlamayanlar için buraya da koyuyorum videoyu. Bir kalori sayma programıyla başladım aslında kilo vermeye. Nasıl yapıyordum? Kendime bir kalori bütçesi belirlemiştim, 1000 kalorilik. Ben yemek yedikçe o kaloriden, o bütçeden düşüyordu. Spor yaptıkça da tekrar yerine koyuyordum. Böylelikle gün boyu hani 1000 kalorilik net kalori almam gerekiyordu. Net diyorum çünkü mesela 1500 yiyip 500 yakarsam yine o günkü hedefime ulaşmış oluyordum. Ve ben bu 1000 kaloriyi 50 gün boyunca tutturabilirsem, sürdürebilirsem 50 günün sonunda 9 kilo yağ vermeyi hedefliyordum. Tabi 9 kilo yağ verince yumuşak dokudan gidecek, kastan gidecek, sudan gidecek vesaire 10 kiloyu geçerim hayli hayli gibi düşünüyordum. Başladım ilk 5-10 gün sanırım bayağı iyi bir şekilde kalori saydım. Güzel gidiyordu. Yani normalde kalori saymak kolay bir şey değil. Neden? Çünkü her yediğinizi ya yazmanız gerekiyor, sonradan hesaplamanız gerekiyor. Ya da kolay olsun sürekli kalori hesaplamayın diye aynı öğünleri tekrar tekrar yemeniz gerekiyor.
Ben de böyle yapıyordum. Biraz zorlanıyordum ama kameradan sürekli bunu anlatıyor olmak, paylaşıyor olmak beni motive ediyordu bayağı. Dolayısıyla ben buna çok iyi uyabiliyordum. Yani yemek yiyordum, hemen gidip dışarı birazcık koşuyordum. Daha doğrusu yürüyordum, o zamanlar koşmuyordum. İşte biraz bisiklet sürüyordum vesaire. Sonra tekrar yemek yiyebiliyordum. Bu şekilde dediğim gibi 5-10 gün gitti. Sonrasında ben sizinle paylaşmayı durdurdum. Hani bu videoları durdurdum. Dediğim gibi sıkıcı olmaya başladı. Benim için de editlemesi çok zor olmaya başladı. Sürekli kalori sayacı vesaire falan. Dolayısıyla ben bunları paylaşmaya durdurduktan sonra birkaç gün daha kalori sayabildim. Sonrasında motivasyonum, kalori saymaya karşı olan motivasyonum azaldı. Hem de kendi kendime şöyle düşündüm. Ya ben harika kilo veriyorum. Gerçekten güzel uyuyorum. Bu böyle gider. Yani ne yiyeceğimi ne yemeyeceğimi öğrendim gibi düşündüm. Tabii ki öyle olmadı. Ama bu arada gerçekten kalori saydığım o ilk 10 günde, ilk 15 günde neyse tam ne kadar hatırlamıyorum. Gerçekten çok hızlı kilo veriyordum. Yani zaten ilk başladığımda böyle tamam su vereceğim için falan ödem gideceği için hızlıca kilo vermeyi bekliyordum. Fakat yağdan da iyi gitmeye başlamıştı. Gerçekten o hani ben kalori hedeflerime uydukça güzel zayıflıyordum. Vücudumun inceldiğini görüyordum. Tartıda azaldığımı görüyordum. Hafiflediğimi hissediyordum. Sonrasında dediğim gibi motivasyonum azaldı biraz ve ben kalori saymayı bıraktım. Dedim ki tamam, yani 1000 kaloriyi tutturamam çünkü saymıyorum, hesaplamıyorum. Hadi 1200 olur, 1300 olur, bazı günler 1100 olur. O şekilde yerim diye düşünüyordum. Derken böyle kendimi bir ödüllendirmek istedim. 1-2 gün böyle çok dikkat etmeden yedim. Sonra bayram geldi. Kurban Bayramı. Kurban Bayramı olunca bir sürü misafirlik, misafirlikte ikram edilen bir sürü şey. Tekrar öyle bir süreç geçti. Ve bayram biliyorsunuz, bayram tatili 9 günlüktü. O tatil boyunca ben birçok arkadaşımla da görüştüm vesaire. Görüşünce yemeğe gittik. Biz de yedik, onlar da yedik, dışarıda yedik falan derken ben biraz ipin ucunu kaçırdım. Dolayısıyla bu ilk baştaki 10 günlük, 15 günlük güzel kilo vermenin sonrasında ben birazcık kilo geri aldım. Hani eski yeme düzenine döndüğüm için aldım. Ama hiçbir zaman kilo verme hedefini bırakmadım. Yani demedim ben kilo vermeyeceğim. Dedim ki olabilir. Tekrar gayret ederim, tekrar veririm. Ve sonrasında kalori saymaya tekrar motive olamadım. Kalori saymaya motive olamasam bile hayatımda çok güzel şeyler oldu. Birincisi Kahoşlu 5K programına başladım. İşte bu sabah koşusunu yaptığım program. Bununla ilgili de zaten videolarda önceden bahsettim. Twitter'da da dediğim gibi bahsediyorum. Bu programla ben düzenli olarak koşulara başladım. Bu koşular bana çok fazla kalori yaktırmasa da gerçekten sporu hayatıma entegre etmemi sağladı. Yani bir ayı falan geçti, ben her iki güne bir koşuyorum. Tatile gidiyoruz, mesela iniyorum otelin bahçesinde koşuyorum. Annemlere gidiyoruz, dışarı çıkıyorum, onların bahçesinde koşuyorum. Başka bir yere gidiyoruz, orada koşuyorum. İşte akşam bir yere mesela dışarı piknik alanı gibi yerlere gidiyoruz, orada koşuyorum. Hani hiç aksatmadan iki güne bir gerçekten koşmaya başladım. Bir gün çünkü kasların dinlenmesi gerekiyor. Ertesi gün koşuyorum vesaire.
Dolayısıyla bu bana güzel bir etkide bulundu. Yani bu 50 günlük kilo verme challenge'ının hayatıma büyük katkılarından biri de Kaşu 5K'yi benimle tanıştırması ve ben asla hayal edemeyeceğim, yani bir dakika bile koşamam ben derken en son 20 dakika koşmalara kadar çıkabildim. Bu programın sonunda da 9 haftalık programın sonunda da 30 dakika koşabilmemi, hatta hızımı arttırırsam 30 dakikada 5 kilometreye yakın koşabilmemi ve bundan sonra 5 kilometrelik koşular yapabilmemi sağlayacak bu program. Dolayısıyla bunu hayatıma kazandırması çok iyi oldu. Bir diğeri de ben hani sürekli kalori yakabilmek için, koşular bu kadar uzamadan önce yeterince kalori yakabilmek için düzenli bisiklet sürmeye başlamıştım. Hala haftada bir falan bisiklet sürüyorum. Eskiden spor yaptığım gün, yani koştuğum gün arkasına bir de bisiklet sürüyordum ama artık koşular uzadı, bacaklarım yorulmaya başladı. İlk başta sadece kalbim ve ciğerlerim yoruluyordu. Şu anda artık bacaklarım yoruluyor ve bisiklette performans gösteremiyorum. Uzun 20-25 kilometre süremiyorum. Öyle olunca bisikletten biraz uzaklaştım. Fakat bir tane işte Konya'daki bisiklet grubuyla tanıştım. Onların her hafta bisiklet sürüşleri, turları yaptığını fark ettim ve artık onlara ara ara dahil olup düzenli bir şekilde yine haftada bir de olsa bisiklet sürmeye devam edeceğim. Bu da hayatımdaki ikinci bir pozitif şey. Dolayısıyla hayatıma spor bayağı entegre oldu. Eşim beni bayağı destekliyor. Alıştık, hayatımıza hani adapte ettik. Ben böyle işte yeni koşu tişörtleri vesaire, koşu ayakkabısı vesaire alıp çok motive oluyorum artık. Hani onları böyle giymek için, dışarı çıkmak için can atıyorum. Böyle avantajlar oldu. Şu anda henüz hedefime ulaşmış değilim. Ama zaten dediğim gibi 3 gün var hala. 3 günün sonunda tekrar tartılıp size kaç kilo vermiş olduğumu söyleyeceğim. Ama şu an gelin beraber tartılalım ve kaç kilo olduğuma beraber bakalım.
Evet, bakalım kaç kilo olduk. Telefonu bırakıyorum. 113.0'ı gördüm. Bakalım 3 günde ne kadar daha verebileceğim. Arkadaşlar selam. İşte o gün geldi çattı. 100. günle karşınızdayım. Sabah kalkıp programımdaki koşumu yaptım. Şimdi de evden simit falan istediler. <laughs> Simit alıp eve geçiyorum. Gidince de tartılacağım. Ve artık bu videoyu da bu şekilde bitireceğim. Ufak bir konuşma da yaparım, bitirme konuşması. Bundan sonraki planlarımla ilgili. Ondan sonra kendimi ödüllendireceğim. Güzel simitli falan böyle bir kahvaltı, bir çay falan. 3 gündür adam akıllı yemek yemedim. <laughs> 3 gündür bayağı az yemek yedim. Hani şu tartıda şöyle 300-500 ne az çıkarsak kârdır diye. Ama zaten hani bir platoya vurmuştum 113 kilo civarında. Aşağı inmiyor yani. Ne kadar zorlarsam da inmiyor artık.
Oluyor böyle dönemler kilo verirken. Böyle dönemlerde pes etmemek lazım. Çünkü bir anda tekrar sıçrama görülüyor. Benim çok oldu yani kilo verirken. Mesela atıyorum 113'te takıldım takıldım bir hafta iki hafta. Sonra bir anda 110'a düştü mesela gibi. Öyle oluyor. Vücuttaki ödemle falan ilgili. Tartı direkt yansıtmıyor sizin yağ kaybınızı. Dolayısıyla şu an böyle bir süreçteyim. Çok önemli değil. Çünkü 50 günlük bu spor, hareket ciddi anlamda olumlu etkiledi hayatımı. Ve bu videodan sonra da yani koşu programım devam ediyor. Ağırlıkla ilgili çalışmalarım devam ediyor. Bir yandan fizyoterapi falan filan yapıyorum. Onlarla ilgili de sonra belki konuşuruz yine. Birazdan evde görüşürüz. Evet, kader anı. Bakalım kaç kilo olmuşum.
Tahmin dedim.
111.9. Eksi 9 kilo.
Ben tahmin dedim.
9 kilo görebildim. Eksi 9 kilo görebildim. 50 günün sonunda tartıda. Bu arada evet, bu 9 kilonun 9'u da yağ değil. Muhtemelen 7'si falan en fazla yağdır. Belki o kadar bile yoktur. Bayağısı bir su çünkü şimdi koşunun üzerine, yürüyüşün üzerine tartıldım. Ama özellikle <laughs> öyle yaptım. Çünkü hani psikolojik olarak bir şeyleri başarmış olmak istiyordum. Daha çok başarmış olmak istiyordum. Bir süre tartılmayı düşünmüyorum artık. Yani muhtemelen aşağı yönlü devam edeceğim. Spora devam ettiğim için ve yeme düzenimi pek bozmayacağım için. Ama tartıya bakmaktan midem bulandı 3 gündür. Elimden geleni yapıyorum böyle ödem atılsın, azıcık su gitsin, şu olsun bu olsun. Tartıda eksi 10 göreyim diye. Olmadı. Şimdi hangi perspektiften baktığınıza bağlı. 50 günde 10 kilo vermek istiyordum. Verebildim mi? Hayır. O zaman başarısızım da diyebilirim. Ya da 10 kilo vermek istiyordum. 9 kilo verdim. O zaman %90 başarılıyım da diyebilirim. Böyle bir perspektifte bakınca aslında çok mutluyum. Dediğim gibi zaten birçok şeye vesile oldu. Hani midem küçüldü, daha az yemeye başladım. Protein ağırlıklı beslenmeye tekrar döndüm. Şekerden birazcık uzaklaştım. Karbonhidrat ağırlıklı beslenmeden biraz da olsa uzaklaştım. Couch to 5K programına başladım. Ağırlıkla ilgili çalışmalara başladım. Sonra biraz herhalde yanlış spor yapmışım ki sırt tutulmaları falan çok sıklaştı. Onun üzerine fizyoterapi almaya başladım. Fizyoterapi uzmanım dedi ki ağırlık çalışmayı bir süre bırak. Önce kasları gevşetelim, doğru pozisyonlarına getirelim, ondan sonra birlikte çalışalım falan dedi. Neyse o süreç devam ediyor. Ya sonuç olarak şeyle ilgili, sporla, hareketle, sağlıklı yaşamla ilgili çok önemli bir adım atmış oldum. Ve bunu aslında bu 100 günlük vloga da borçluyum. Neden derseniz, eğer bu 50 günlük challenge fikrini bir içerik olarak üretmeseydim muhtemelen şu an 121 kilo da değil daha fazlaydım. 122'ye 123'e çıkmıştım ve hani mutsuz bir şekilde bunu nasıl vereceğimi düşünüyordum. Nasıl motive olsam diye düşünüyordum. Çünkü ben her zaman motive olamıyorum kilo vermeye.
En son bundan 3 sene önce motive olmuştum ve 25 kilo <laughs> vermiştim. Sonra 3 sene boyunca ne kadar çok diyet vesaire denediysem de hiçbir şekilde motive olamadım, yapamadım, devam ettiremedim. Canım sıkıldı, agresifleştim, sinirleştim falan. Şu an videonun da sayesiyle, böyle herkese açık bir challenge yapmanın da sayesinde bayağı aslında iyi oldu benim için. Devam edeceğim, bozmayacağım. Yani bir 10 kilo daha vermek istiyorum aslında. İki hanelilere düşebilmek istiyorum aslında. Bakalım nasıl olacak? İleride yine bunları sizinle paylaşıyor olurum. YouTube'dan tabii o kadar sık paylaşım yapmayacağım artık önümüzdeki günlerde. Ama Twitter hesabımı takip etmiyorsanız Safa Orhan TR benim Twitter kullanıcı adım. Onu takip edin mutlaka. Oradan düzenli olarak koşularımı, yürüyüşlerimi, yaptığım şeyleri anlık paylaşmaya devam ediyorum. Twitter'da daha eğlenceli bir insan bile olabilirim. Orayı <laughs> takip etmeyi unutmayın. Onun dışında önümüzdeki günlerle ilgili bir süre dinleneceğim arkadaşlar. Benden bir hafta, iki hafta video beklemeyin. Üretsem bile hemen yayınlamayacağım. Biraz hani biriktireceğim o videoları ve düzenli bir şekilde publish edeceğim ki kendimi azıcık rahat ettireyim. Dediğim gibi bir duyurum olacak ileride. Yeni bir Kotlin kanalı planlıyorum. İsmini vesaire henüz duyurmadım size. Ama o kanalı duyuracağım zaman yine bu kanaldan, Safa Orhan TR kanalından sizlerle bir araya geleceğim ve yeni kanalın logosunu, ismini, konseptini ve nasıl videolar planladığımı, ne kadarını çektiğimi vesaire sizlere anlatacağım. İlerleyen aylarda, ilerleyen zamanlarda YouTube'la ilgili ne yapmak istediğim daha çok zihnimde netleşecektir diye tahmin ediyorum. Bu süreç boyunca da beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. 100 gün bitti arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi yarın görüşürüz diye kapatmak isterdim ama artık videoyu şöyle kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.